Merhaba arkadaşlar, Balımın Tasarımları kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni modellerimizden bir tanesini anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar, bugünkü çalışmam daha önce daha önce örmüş olduğum çantalardan kalan ipleri değerlendirdim. Değerlendirerek bir çanta elde ettim. Çantam üç parçadan oluşuyor. Bir ana gövde, iki de yanlardan oluşuyor arkadaşlar. üç numara tığ kullandım. Elimde kalan artık ipleri bu şekilde değerlendirdim. Çantamın bir yönü bu böyle, diğer tarafı da bu şekilde arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar ben bedeni hazırladım. Bedeni elli iki sık iğne ile dümdüz ördüm. Elimdeki iplerin e, durumuna göre enini ve boyunu ayarladım arkadaşlar. Bunu bitirdikten sonra hiç ipimi kırmadan etrafını komple sık iğne ile çevirdim arkadaşlar. Bu sık iğne ile çevirmemin nedeni e, yanları eklerken bize kolaylık e, olsun diye yaptım. Daha sonra diğer bir e, yanlarını çalıştım. Bir tanesini yaptım arkadaşlar. Çantamın bunu şu şekilde ölçün arkadaşlar çantanızı. Şöyle şuradan tutun, şöyle devam edin. Bakın şöyle dönün. Tekrar şöyle tutun. Bu şekilde ölçün arkadaşlar. Şimdi diğer parçasını sizlerle birlikte baş öreceğim. Şimdi on üç zincirle başladım. on iki tane sık iğnem olacak arkadaşlar. Şöyle. Sık iğne bilen herkesin kolaylıkla yapabileceği, elindeki fazla kal, kalmış ipleri değerlendirebilecek bir çanta modeli arkadaşlar. İstediğiniz boyutta, istediğiniz enini, boyunu ayarlayabilirsiniz. Sık iğne bilen herkes bunu çok kolaylıkla yapar arkadaşlar. Ben on iki zincir, on iki sık iğne yapıp geliyorum. on iki tane sık iğne yaptım. Bir zincir çekip geriye döndüm, dönüyorum. Bu şekilde çantamın yanını, boyutunu yapıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar istenen boyuta kadar geldim. Yani on beş sıra e, sık iğnemi yaptım geldim. Şimdi iç ipimi kırmadan sık e, yapmış olduğum parçanın etrafını sık iğne döneceğim. Şu şekilde arkadaşlar. Her bulduğumuz boşluğun içine girerek Bu şekilde sık iğnemizi yapacağız. Bakın, her sık boşluğun içine sık iğne yapıp şu köşeye kadar yapıp geliyorum arkadaşlar ben. Şimdi son yere kadar, başa, sona kadar geldim. Sık boşluğun içine girdim. bir, iki. Burada üç tane sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. Alttan da şu ipimi yürütüyorum. Sadece bu köşe ve bu köşede, e, köşelerde üç tane sık iğne yapıp e, tamamlayıp geliyorum parçamı arkadaşlar. Arkadaşlar parça, yan parçaları bitirdim. E, ütüyle de arkadan buhar vererek bütün üç parçamı da ütüledim. Bir tarafını e, daha önceden ekledim. Diğer kenarını sizlerle birlikte yapacağız. Şimdi arkadaşlar çantamızın e, ortasını bulalım öncelikle. Şöyle çantamızın ortası, benim ortam burası. Ortayı bulduktan sonra şu bitiş yerimiz üstte, çantanın ağız kısmı olacak arkadaşlar. Şimdi alttan da bu parçanın ortasını bulalım. Bulduktan sonra şöyle burayı iğneleyin arkadaşlar. Kaymasın. Bu orta, burayı bulduktan sonra iğne kesinlikle kayma olmayacak arkadaşlar. Eşit gelecek. Şimdi şu şekilde ilmeğimi alayım. Şöyle zincirimi başladım. Şöyle kenardan şöyle tığımı, bir dakika arkadaşlar yapamadım. Şu şekilde ilmeğimi aldım. Bir tane zincirle orayı sabitliyorum arkadaşlar. Daha sonra diğer parçayı da alıyorum. En başından iç kısım arkadaşlar. Şurayı bir yapayım. Şu ip de alttan yürüteceğim tabii ki. Şurayı Şekilde. Bakın arkadaşlar, şimdi örgünün şu iki tanesini içinden değil arkadaşlar. İç kısmında olan yerden giriyoruz. Aynı şekilde bu taraftan da iç kısımdan olan taraf giriyor, tığımla giriyorum. Zincir kaydırma şekliyle bağlantıyı yapıyorum arkadaşlar. Tabii ki bunu tığlamak ya da bu, bu şekilde yapmak zorunda değilsiniz. İsterseniz dikebilirsiniz de arkadaşlar. Ama bu şekilde yapıldığında daha güzel duruyor arkadaşlar. Bakın bu şekilde aynı şurada olduğu gibi kenarları bu şekilde bütün kenarı çevirip geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu birleştirmeyi de yaptım. Şöyle göstereyim. Şöyle geldim. Yuvarlak döndüm. Ve bu tarafı. Şimdi hiç ipimi kırmadan arkadaşlar, şöyle ipimi kırmadan bir sıra sık iğne yapacağım. Komple çevresini döneceğim. Şöyle bu şekilde çantanın ağız kısmını bir sıra sık iğne yapacağım. İsterseniz eğer bunu iki sıra da yapabilirsiniz. Daha da fazla da yapabilirsiniz. Ben şu an için bir sıra yapıp geleceğim arkadaşlar. Arkadaşlar çantamın ağız kısmını bir sıra sık iğne gidecektim. Ama e, bir sıradan sonra bir sıra daha gittim. Yani toplam iki sıra sık iğne gittim. Bu sık iğne sayısını siz kendiniz de ayarlayabilirsiniz. Daha fazla da gidebilirsiniz. Şimdi başladığım yere geldim. Şöyle hiç ipimi kırmadan, şimdi bu ağız kısmını tok durması için şuradan bakın baştan gösteriyorum. Boşluğun içine girdim. Zincir kaydırma yaptım. Diğer boşluğun içine girdim. Her sık iğnenin içine girerek sık zincir kaydırma yapıyorum. Şöyle arkadaşlar biraz yakından göstermeye çalışayım. Şuradan, buradan değil. En son yaptığımız sık iğnenin altından girerek sık iğne yap-, şey kaydır, zincir kaydırma yapıyorum şöyle.
Bir daha göstereyim. Bakın. Bu şekilde çantanın ağız kısmını komple çevirip geliyorum. Arkadaşlar bir sıra zincir kaydırma yaptım. Başladığım yere geldim. İpimi kırmıyorum. Şimdi de bir üste şu şöyle göstereyim. Üste şu ikisinin içine şöyle zincirle kayıyorum. Burada da bir zincir kaydırma yapıyoruz arkadaşlar. Çantamızın artık ağız kısmı. Şöyle birkaç sıra yapayım. Size göstereceğim. Bunu yapmamızın nedeni çantamızın ağzının tok durması. Bakın arkadaşlar. Bu şekilde çantamızın ağzını e, yap, zincir kaydırma yapıp geliyorum. Arkadaşlar ben çantayı bitirdim. Ağız kısmını dediğim gibi zincir kaydırmayla e, tığladım. Ve e, renklere uygun da sap taktım. Ben içini astarladım arkadaşlar. Şöyle astarladım. İki tane de şurada göz koydum. İç gözleri koydum. E, kilitim. Tabanı içinde e, keçe kestim arkadaşlar tabana. Ve tabanı keçeyi e, bedene diktim arkadaşlar. Silikon tabancam olmadığı için alt e, diktim. Aynı renklerle diktiğim için dıştan görüntüsü bozulmuyor arkadaşlar. Çantamın genişliği yaklaşık şuradan şöyle hemen ölçelim arkadaşlar. otuz sekiz santim arkadaşlar. Boyu yirmi bir santim arkadaşlar. Tabii ki bu elinizdeki kalan iplere göre boyunu, enini kendiniz de ayarlayabilirsiniz. Çantam iki farklı şekilde ayarlandı. Bu tarafında e, renklerim daha sıkı, daha çok. Bu tarafta da renkleri daha az kullandım arkadaşlar. Arkadaşlar umarım sizlere faydalı olmuşumdur. Ee, videomu buraya kadar izleyip henüz kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olarak beni desteklerseniz beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Videolarımı paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.